Merhaba arkadaşlar. Bahçemden Doğal Bahçeme hoş geldiniz. Bugün salatalık fidelerime çapa yapacağım. Ardından budamasını yapacağım. Bunu nasıl yapıyorum? Burada bunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ben birkaç gün öncesinde yine böyle bir küçük bir çapa yaptım üzerlerinde. Çünkü toprağım çok kaymaklaşmıştı. Fırsat bulamadım. Onun için öyle bir ufaktan bir çapa yaptım kenarlarına. Ama asıl çapasını şimdi bugün yapacağım. Önce arkadaşlar salatalığımız gördüğünüz gibi çok sağlıklı. Hatta burada bir tane salatalığımız var. Görüyorsunuz. Ama şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben bunu kaç senedir bu şekilde yapıyorum ve gayet güzel verim alıyorum. Bugün de burada bunu sizinle paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar yapraklarını bu şekilde aşağıya doğru bastırarak bu şekilde aldık. Şimdi diğer yaprağını alıyorum. Aşağıya doğru bastırarak tık yapıyor zaten. Ve yaprağı aldım. Ardından buradaki çıkacak olan yeni sürgünü de aldım. Ve bu tarafa geçtim. Aynı şekilde yaprağı aldım. Ve sürgünü aldım. Burada 4 yaprak koparacağım bu şekilde. Böyle. Bunu yapmamdaki sebep fidelerim güçlensin. Şimdiden sürgünlerine kuvvetini vermesin. Bu şekilde 4 yaprak kopardım. Artı çıkan sürgünleri de kopardım. Ve burada bir tane salatalığımız var. Bunu bırakacağım. Ve şimdi bu yukarıya doğru hem gövdesi hem kökleri burada daha güçlenecek ve bu daha çok bize dönüşümü daha daha fazla olacak. Yani hiç düşünmeden bunları kıralım, kopartalım. Çünkü bu şekilde bize dönüşümü kesinlikle daha fazla olacak. Şimdi öbürünü de yapalım. Ondan sonra da çapasına geçeyim. Şimdi buradaki fidemize gelelim arkadaşlar. Önce şöyle altını biraz açayım. Şimdi şurada bu biraz daha zayıf bir fide. Bu ilk yaptığım daha güçlü bir fideydi. Ama bu problem değil. Sonuçta bu da büyüyecek. Aynı şekilde yapraklarını koparttım. Evet, ikinci yaprağını kopardım. Hiç korkmaya gerek yok. Sonuçta bunlar bize geri dönüşümü daha güzel olacak. Ben kaç yıldır bu şekilde yapıyorum ve aşırı derecede bol salatalık hasadı yapıyorum. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Ben bu şekilde ekiyorum 5 yıldır ki sizlere de tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar Bir de buna gelelim. Yaklaş istersen biraz daha Osman. Yine aynı şekilde birkaç tane yapalım. Şöyle korkmaya gerek yok. Kopardık. Bir şey olmaz. Zaten fidelerimiz sağlam. Kopardık. 3. Burada salatalık var. Bunu da aldım. Çünkü bunu almam gerekiyor. Şimdi ben buradan bir salatalık yiyeceğim diye beklersem belki de bunun karşılığında 30 salatalık eksik yiyeceğim. Onun için onu kopardım. Şöyle 4 yaprak. 4 yaprak kopardık arkadaşlar. 4 mü oldu? Evet. 4 yaprak kopardık. Zaten buradan yeni salatalıklar gelecek. Bu şekilde arkadaşlar. Ben diğerlerini de bir yapayım. Ondan sonra çapasını yaparız. Evet, bundan da 4 tane aldık. Şimdi buna gelelim. Bunda 4 tane de yok. O zaman bundan bir 3 tane alalım şimdilik. Şöyle 2 tanesini bir alalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir sıra salatalığımın budamasını yaptım. Şimdi çapasını yapacağım. Arkadaşlar sağdan soldan bu şekilde salatalığımın toprağını yumuşatıyorum ve salatalığımın gövdesine doğru toprak dolduruyorum. Aynen burada da aynı şekilde uygulayacağım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar salatalık suyu çok sever. Salatalığı düzenli olarak sulamakta fayda var. Aksi takdirde salatalıklarımız acı olur ve sorarız neden bu salatalıklar acı oluyor diye. Onun için düzenli olarak sabah veya akşam geç saatlerde, sabah erken saatlerde veya akşam geç saatlerde sulamalarını yapalım. Ben bugün sulama yapmayacağım ama yarın sulama yapacağım. Çünkü zaten toprağım biraz nemli. Yani çapa yaptığımız gün sulama yapmaya gerek yok arkadaşlar. Zaten çapa yapınca toprağımız havalanmış oluyor zaten. Onun için çapa yaptığımız gün sulama yapmamıza gerek yok.
Eğer toprak çok kuruysa zaten salatalıkta toprağı kuru tutmuyoruz. Her zaman toprağımız nemli olacak, ıslak olacak. Salatalık susuz kalmaması lazım. İleriki zamanlarda inşallah salatalıklarımın son durumlarında sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olursanız 2 günde bir, 3 günde bir vlogları hazırlıyorum. Oralarda bunları paylaşıyorum. Yapmış olduğum işlerin sonucunu vlog videolarımda paylaşıyorum arkadaşlar. Eğer takibi alırsanız ileriki günlerde salatalıklarımın durumunu açık ve net görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çapalama işlemimi yaptım. Yukarıya doğru bir köşe bent yaptım ve burada bir telim var. Bunları böyle telimden yukarıya doğru vereceğim ve yerde değil yukarıya doğru büyüyecekler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, durum bu vaziyette. Salatalıkta budama işlemi ve çapalama nasıl olur? Bunu bugün sizlerle burada paylaştım. Bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zilin sesini açmayı unutmayın. Takipte kalın, sağlıkla kalın.